Size tabii şöyle bir şey geliyor o zaman. Diyorlar ki yani, diyorlardır mı bilmiyorum, görmedim böyle bir mesaj yazan ama ben diyeyim. Hani bu kadar eleştiriye, işte bu kadar hani geçmişte Taner Yıldız mesela seçimden çok daha önceki bir bakandı. Hani onun da o uygulamalarına rağmen bir şekilde hani işbirliği olunca da sanki o zaman tamam, o zaman şimdi bu dakikadan sonra sanki ben böyle birazcık da bir o
Susmamız gerekmiyor.
Ya buradaki
maddeler de olmayınca hayal kırıklığına mı uğradınız?
yok, bu şimdi birazcık sistemsel sıkıntıdan ileri geliyor. Çünkü hani milletvekili olmak için hani işbirliği yaptık diyorsunuz. Sonuçta işbirliği yaptınız. Kendi logonuzla bu seçime girdiniz ama baraj meselesinden
Milletvekili olmak için girdik lafı yanlış bir cümle. Ben kullanmadım bu cümleyi.
seçime milletvekili seçimiydi. Milletvekili kazanmak için o seçime girdi
Ayrı ama
Yani
diyor. <laughs>
hedefimiz o değil.
mecliste yer almak.
Hayır. Teknik olarak söylüyorum zaten.
Evet.
Yani logonuzla girdiniz. İşte Cumhur İttifakı'ndan yana yer aldınız. Hatta o zaman Fatih Erbakan'ın bir açıklaması da vardı. Batan bir gemidir AK Parti. Bizim orada ne işimiz vardı? Yani Erbakan'ın söylediklerinin ötesinde bir cümleydi. Hani bir takım protokolleri imzaladığınızı söylüyorsunuz. Ben seçim sürecinde neye muhatap olduğunuzu biliyorum. Hatta ben bunu birkaç yerde de yazdım. Şimdi ama itiraz ettiğiniz meseleler hep Cumhur artık eskisi gibi karşınızda eleştirebileceğiniz bakanlardan oluşan bir kabine, bir hükümet yok. Tek kişi var. Yani o Gabar'daki petrolün öyle açıklanmasını isteyen tek kişi ya da işte Karadeniz'de bulunan doğalgazın paydaşlar arasında öyle paylaşılmasını isteyen tek kişi.
Evet.
Bunu da desteklediniz. Ama bu bir çelişki değil mi?
Biz desteklemedik beyefendi. Hayır.
Cumhurbaşkanlığında Erdoğan'ı desteklediniz. Kaldı ki sizin aldığınız oy, eleştirmek için söylemiyorum.
Şu konuda yanılıyorsunuz. Biz seçime giderken bütün bunları sussaydık eğer, bu bütün söylediklerinizde haklı olurdunuz.
Hı hı.
Biz sustuk mu? Takip ediyorsunuz.
Yok hayır, tabii ki yakından takip ediyorum.
Özellikle ben şimdi ne konuşuyorsam daha böyle keskin hatlarla, ben hep rakamlarla konuşuyorum hanımefendi. Yani kimseye iftira atma mecburiyetimiz yok. Olmuş bir şeyi yok değildir deme mecburiyetimiz yok ama tarımda, hayvancılıkta, enerjide her şeyi rakamla konuştuk. AK Parti'nin o kadar çok yanlışı var ki ama bizi o anda son dakika en azından halkla yüz yüze gelip biz derdimizi anlatmalıydık. Kenarda durayım, vatandaş senin söylemlerini bilmiyor. Bunun için bile bir sebepti. Dolayısıyla biz,
Hayır, reel siyaset açısından yaptığınız ben normaldir diyorum, doğrudur diyorum.
evet,
Yani orayı bir eleştirim yok ama sonuçta 2.9 oyunuz, yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan yerine bu tarafa gelseydi, yani hiçbir parti seçmenin oyunu cebine koyup aday aday dolaştıramaz.
evet.
Haksızlık etmemek lazım. Seçmenin de bir mukayese yeteneği var. Ama siz desteklediniz ve belki o 2.9 oyla Erdoğan'ı siz seçtiniz Cumhurbaşkanı.
Kazanmasına, evet. Hı hı.
Canım ben bu lafı da hiç saklamıyorum ki televizyonun birinde gene hani bize hep diyorlar ki canım AK Parti sayesinde meclise girdiniz. Yok öyle değil. Biz oy vermeseydik Sayın Cumhurbaşkanı da Sayın Cumhurbaşkanı değildir diyen kişiyim ben.
Evet.
Dediğimde bu yani.
Bunu dediğiniz zaman sorumluluk alıyorsunuz. <laughs>
Hayır. Şimdi ama Son derece iyi niyet ve samimiyetle halk yürekten gelen sesi dinler. Benim de ne demek istediğini değerli halkımız anlıyordur. Şimdi 30 tane maddenin yarısını dahi çözebilseydik şu ana kadar biz mutlu olurduk. Halk için bir şey yapmış olurduk. Sayın Cumhurbaşkanı şimdi var. Biz gelecek 30-40 yılda bu düşüncelerin, bu iyi niyetli çalışmaların karşılık bulmasını bekliyoruz. Dolayısıyla şimdi işte AK Parti'yi seçtirmek için bir konuma girdik diye algı oluşturursak bu yanlış olur. Biz bir partiyiz, düşüncelerimiz var ve her gün proje üretiyoruz. Hala proje üretiyoruz, biliyor musunuz?
Ben bugünkü pozisyonunuza ilişkin bir şey söyleyeyim o zaman. Yani hani yerel seçimler yaklaşıyor. İşte Ankara, İstanbul dışında güçlü adaylar çıkaracağını söylüyorsunuz Genel Başkanınız ve parti adına söz söyleme yetkisi olan isimler de bunları söylüyorlar.
Evet.
Yani hemen hemen her yerde aday çıkaracaksınız. Güçlü aday çıkaracaksınız. Bir da gireceksiniz. Buradan geri dönüş olur mu olmaz mı çok bilmiyoruz. Yani Türkiye siyaseti çünkü muhtelif pratiklerle dolu bununla ilgili. 2009 seçimlerini hatırlarsanız Saadet Partisi'nin güçlü adayları vardı ve AK Parti şöyle bir propaganda yapıyordu. Müslümanların iktidarına mı neden olmak istiyorsunuz? Biz gidersek CHP'liler gelecek diyordu. Şimdi aynı eleştiriye muhatap olursanız çıkardığınız güçlü adaylarla buna direnebilir misiniz?
Biz yani çok açık olarak diyoruz ki çalışıyorlar, başladılar bile.
Buna yanıt verir misiniz? Yani buradan çalışacaklarını biliyorsunuz değil mi?
Ama çok açık ve açık yüreklilikle diyoruz ki arkadaşlar, bu Cumhurbaşkanlığı seçimi değil. Bizim karşımızdaki muhatap Sayın Cumhurbaşkanımız değil. Allah aşkına biz bir belediye çalışması yapacağız. İşte yolu, suyu, elektriği, asfaltı, artık kaldırımı söylemiyorum. Önüne gelen en kolay iştir diye kaldır.
Projeler burada.
Biz projeye dayalı iş yapmak istiyoruz. Sonra bir şeyi daha değerli halkımız Allah aşkına izlesin bizim söylediklerimizi. Şimdiki seçimde şu enstrümanı kullanamayacaklar. Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul seçimlerinde dedi ya, ben sizi topal ördek yapacağım. Keşke dememiş olsaydı. Çünkü o bizim Türkiye Cumhuriyetimizin Cumhurbaşkanıdır. Bir belediyeyi kim kazansa kazansın.
Ama dediğini yaptı.
Şöyle topal ördek bırakıyor olması hükümetin cebinde para olduğu zaman geçerlidir. Cebinde para yoksa kimseyi topal ördek bırakamaz. Şimdi değerli halkımız Allah aşkına orta vadeli programı açsın. Sakin kafa, o 70-80 sayfadır ama bütün yazılanlar 2 sayfadadır. Okumayı bilirseniz. Orada bütün söylediğini biliyor musunuz? Gariptir. Önümüzdeki 3 yıl içerisinde ödeyeceğimiz faiz 203 milyar dolar. Niye trilyon ya da milyar demedim biliyor musunuz? Bu para değişiminden dolayı değerli halkımızın kafasında bu trilyonları biraz karıştırma var. O yüzden doları kullanıyorum. Önümüzdeki 3 yıl ödeyeceği faizin toplamı 203 milyar dolar. Sayın Cumhurbaşkanımız 2018'de kalktı ne dedi? Bu kardeşinize güvenin dedi. O zaman ne kadardı biliyor musunuz bizim ödediğimiz faiz? 58 milyar liraydı. TL, dolar değil, 58.
Şimdi 2023'e geldik. 18'den 2023'e 324 milyar liraya çıktı. Artarak gidiyor.
TL açısından 12 misli olmuş.
2026'da bu sefer de Türkçesi lira olarak söyleyeyim, 2.316 trilyon lirayı 2016'da sadece ödeyeceğiz.
Daha da artmış.
Ben 3 yılı topladım, dolara çevirdim. Şimdiki para cinsinde 203 milyar dolar çıktı. Yani biz tamamen bir faiz sarmalına gömülmüş bir hükümetten bahsediyoruz. Cebinde para olmayan, Türkiye'ye yapacağı bütün yatırımları 45 milyar dolar olan 3 senenin toplamı, yine dolara çevirdim söyledikleri rakamları. Bu söylediğim rakamların hiçbiri bizim aman birine bir laf söyleyeyim diye hazırladığımız rakam değil. Orta vadeli programı yazılan rakamı dolara çevirdim. Yaptığım iş bu. Şimdi değerli halkımız şöyle düşünebilir. Ya bu hükümet çok önemli şeyler yaptı. Bütün önemli şeyler, hatta Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki biz dedi bütün altyapı işlerini bitirdik. Geri kalan zamanda da işte diğer işlere bakacağız. Allah aşkına 22 yıl sayıyorum sayıyorum arkadaşlar. Osman Gazi Köprüsü 11,5 milyar dolar. Tüp geçit 1,25 milyar dolar.
Hepsi dış kredi.
Üçüncü köprü 3,5 milyar dolar. Yeni havaalanı 25 milyar euro da 25,4 milyar euro, 30 milyar dolar diyelim. Hepsini toplayın 40-50 milyar dolar. Allah aşkına biz 171 kurumu sattı bu devlet. Hükümet daha doğrusu 68 milyar dolara. O oraya gittiyse devlet, vatandaştan topladığınız vergiler nereye gitti? Yani bu vatandaş 22 yıldır vergi veriyor size, değil mi? Onu oraya verdiyseniz Nasrettin Hoca'nın kedisine döndü. Ödenen vergiler nerede? Tabii ki bir hizmet sektörü yapacak, hastaneye bakacak, bilmem neye bakacak. Ama Cumhurbaşkanlığı sisteminin ben başlangıçta yanlış olduğuna inananlardanım. Rahmetli Erbakan
Zaten en çok o, evet, rahmetli Erbakan, evet.
hocamın dediği Cumhurbaşkanlığı sisteminin de bununla hiçbir alakası yok.
Hı hı.
Yasama, yürütme, yargının neredeyse tek elde toplandığı bir sistem görüyoruz. Ve bu yeni anayasadaki değişikliklere ben baktığımda her nerede bir bakanlar kurulu lafı varsa değiştirmişler, Cumhurbaşkanı demişler. Yani Allah aşkına Sayın Cumhurbaşkanımız uranyum satışından anlamak mecburiyetinde değil ki. Ya uranyumun satılmasına bile Sayın Cumhurbaşkanı'nın karar vermesini derc etmişler 50. maddeye, maden kanunun. Böyle bir şey doğru değil. Ve yani bir tanesini söyleyeyim ki yanlış anlaşılsın. 2010 yılında bütün uranyum madenleri toplanıyor ama 5000 hektar 5000 hektar şeklinde satılacak. Onları Avustralya'daki bir şirket geliyor, Anatolian Energy Resources diye böyle bir yabancı da isim koymuş. Bizden Yozgat'takinin tamamını alıyor. 180 bin hektar. Bütün uranyum arazileri, en zenginleri.
Ben bu şirketi araştırdım. Avustralya Perth şehrinde, biliyor musunuz, yönetim kurulu başkanı Türk. Sonra 2015'te bu Türk,
Çünkü Avustralya'nın Yozgat'a gelmesi zaten mümkün değil. Türk olması gerekiyordu.
hayır, Türk ve 2015 yılında bütün şirketi Amerikalı Uranium Resources şirketine veriyor. Türkiye'nin burada karı ne? Allah aşkına merak ediyorum. Sonra Uranium Resources'ı araştırdım. Türkiye'deki 37 tane adamım var. Bu kadar araziyi bana ver desen seni tokatlarlar. Bütün dünyada işlem yapıyoruz diyen şirket Amerika'daki toplam çalışan sayısı 37. Dolayısıyla
Paravan şirket yani.
bunu ben Sayın Cumhurbaşkanımız yaptı demiyorum. Ne için örnek veriyorum? Sayın Cumhurbaşkanımızın her şeyden anlaması gerekmiyor. O yüzden bütün işlemlerin tek elde toplanılmasının hem işleri geciktireceğini hem de doğru olmadığının bir örneği olarak anlatıyorum.
Hı hı. Yani sistemin getirdiği aslında bir karmaşa mı diyelim, yanlış mı?
Sistemin getirdiği bir yanlışı anlatıyorum.
Ve ittifak da aslında bunun beraberinde gelen bir durum oluyor. Hani işbirlikleri, evet, mecburi, zorunluluk doğuruyor belki.
Sıkıntılı durum. Ya burada şey zaten, bakın siz söylediniz şimdi. Hani seçimde yapılan bir işbirliği, ittifak neyse o var.
Evet.
Koalisyon seçimden sonra olur ama Cumhur İttifakı'nda bu işler karışık değil mi? <laughs> Yani örneğin MHP tamam seçim işbirliği yapıyorsunuz. Daha önce de yaptılar ama seçimden sonra da bir hükümet ortağı gibi davranmıyor mu? Yani burada bir sıkıntı yok mu?
Farklı farklı renk katsın diye bir şeyler söyleyeyim. Seçime ait. Siz sormadan söyleyeyim. MHP ile AK Parti'nin ne kadar devam edeceği konusunda bir bilginiz var mı?
Evet, birbirlerine fayda sağladıkları sürece <laughs> devam eder.
Kimse bilmiyor.
Devam eder.
Her dakika bir defa doku uyuşmazlığı var ama kadro atamalarında AK Parti bu çok fazla kadronun MHP tarafından kullanılmasından rahatsız.
Bünye uyuşmazlığı var. Evet.
Ve MHP'ye daha fazla ortam ayarlamamak için anayasa değişikliğinde bunu acaba 40'a düşürebilir miyim? Yani MHP'yi sırtımda taşımak mecburiyetinde olmayayım diye bir şeyler geliştiriyordu. Sayın Bahçeli çıktı. Biz kimsenin sırtında yük değiliz diye ortalığa laf söyledi. Ama bir şey daha var. Ben duyum alıyorum. Bu duyumda herhalde MHP de alıyordur. Sayın AK Parti'deki araştırıcıların MHP atanan her genel müdürü, her hakimi, her savcıyı şifreledikleri, araştırdıkları hakkında o kadar çok duyum geliyor ki böyleyse zaten her dakika çözülecek demektir. Şimdi İstanbul'a ait birçok hesap yapıyorsunuz değil mi? Başka bir hesap söyleyeyim. Yarın öbür gün AK Parti'nin HDP'le anlaşmayacağı konusunda kim garantisi var? Şöyle diyebilir mi? Ya arkadaş sen bizi destekleme. Sadece CHP'yi de destekleme İstanbul'da. Ama bunun karşılığında işte şeye bulaşmamış, teröre bulaşmamış adaylarını göster, biz de kayyum atamayalım.
Onu dediler. Çok çok dolaylı olarak bunlar konuşuldu.
Yarın öbür gün önümüze gelmeyeceğinin garantisi var mı?
Siyaset bu.
Ya da Bahçeli mi o noktada ne yapar diyorsunuz?
İşte o noktada Sayın Bahçeli ne yapar?
Bahçeli, şimdi şuradaki bir MHP ve Bahçeli yok, şey yapmak lazım.
Dolayısıyla önümüzde bir bilinmez var. Evet.
Yani bir pratik üzerinden bu çıkarımı yapıyorum. Abdullah Öcalan'ın mektubunun okunmasına MHP siyasetinin yaslandığı yer itibariyle söylüyorum. Ses çıkarmadı. MHP'de Bahçeli'de, hatırlıyoruz değil mi bir önceki seçimde?
Evet.
Hüdapar'ın varlığına MHP itiraz etmedi.
Asıl evet, onu demek istedim.
Yani o sahnede Erdoğan'la birlikte yer alan 6 kişi içinde itiraz ettikleri kişi Sinan, itiraz etmediklerini söyledikleri kişi Sinan Oğan'dı.
Hı hı.
Yani kendi politik çizgilerinden birini içine sindirdiklerini söylediler. Oysa ki kendi politik çizgilerinin 180 derece karşısındaki Hüdapar'a hiç ses çıkarmadılar. O yüzden ben faydalandıkları sürece bu birliğin devam edeceğini düşünüyorum.
Şimdi karşılıklı simbiyotik bir yaşama var. Görebildiğim MHP önemli olan yetişmiş kadrolarım devlet kadrolarına yerleşsinler, bundan da mutluyum diyor.
ANAP'tan beri bu var. ANAP'tan beri bu var.
Var. Hiçbir zaman devletin bir tarafında olalım da biz yönetelim dememiştir Sayın Bahçeli.
Tabii. Kısa bir dönem. Kısa bir dönem. Onda da başarılı olmadılar zaten.
O imkan dahi kendilerinin önüne gelmiştir. En son işte seçimin yenilenmesine sebep olan Haziran'daki ve Kasım'daki seçimdeki olay da odur.
7 Haziran 1 Kasım. Tabii.
Ama kadroları için bir yer bulunmuştur. Ama eğer MHP bu biraz evvel tevatür gibi kulağımıza sık gelen şeyi ispat ederse, yani AK Parti içindeki belli araştırma kurumlarının, istihbarat buna dahil midir değil midir, henüz o noktada bir şey gelmedi. Kendi kadrolarını sürekli takip ettiğini, onların açıklarını bulmaya çalıştığını, yarın belki siyasette kullanmak için biriktirdiğini gerçekten ispatlarsa, o zaman bütün bu yaptığımız hesaplar ortadan kalkar.
Ama bu MHP'nin bu bilgiye ulaşması, inanın AK Parti'dekilerin bu bilgiye ulaşmasından daha kolay.
Daha evet. Hı hı.
Onu da kendileri bilir. Ama bütün bu gerçek içerisinde biz yeniden Refah Partisi olarak diyoruz ki Allah aşkına bize bir alıcı gözle bakın. Hangi parti önünüze, hangi ilde, hangi ilçede ne yapacağını anlatıyor. Biz 94'teki bir Refah Partisi belediyeciliğinden geliyoruz. Allah nasip etti. Ben Erbakan hocamın müsteşarlığında da yakinen çalışıp oradaki kaynak paketlerinde hazırlayan 3 kişiden biriydim. O nasip oldu. Şimdi de Yeniden Refah için hazırlıyoruz. Dolayısıyla biz bir tecrübenin içinden geliyoruz. Yani dün kurulduk, acaba olur mu olmaz mı endişeleri taşımasınlar. Gelecekte de emin olun Türkiye'de solda ve sağda bir şey olduğu bellidir. Sağın en önemli siyasetçilerinden birinin Fatih Erbakan Bey olacağını biz görüyoruz. Taban da görüyor. Kayıtlı olan ve olmayanla şu anda 330 bini geçti ama eldekilerle beraber 350 bini geçtiğini ben biliyorum Yargıtay'da. 350 bin üyesi olan bir partiyiz. Diğer partilere de bir bakın ne oluyor diye.
Seçim dönemlerinde hani bu müjdeler <laughs> verilince demek ki işe mi yarıyor artık ya da hani sizin anlattıklarınız gibi değilse bile.
Tamam. Hayır canım, ben dedim ki yani benim bu söylediklerime kim itiraz ediyorsa, hangi sayın
Tabii tabii, yani bu
Ha, evet, çıksınlar karşıma diyorsunuz, evet.
bakan itiraz ediyorsa beni davet eder. O diyebilir ki canım ben bakanım, ne yapayım, ben de profesörüm. O zaten kendileri bakan olmasaydı ben de karşıma alıp konuşmazdım kendileriyle. Yani mütekabiliyet ilkesi varsa eğer, dolayısıyla geçmişte de Taner Yıldız Bey 650 milyar metreküp kaya gazı bulduk dedi. Bir metreküp ürettik mi? Hayır, üretmedik. Onun da sakıncalarının hepsini anlatmıştı.
İşte bütün bunlar da şimdi siz.